Merhabalar sevgili dinleyenler. Walk and Listen'ın 5. bölümü Büyükada ile sizlerleyim. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte hayallerde yürüyeceğiz. Instagram ve Facebook üzerinde paylaştığım Reels'te kullandığım cümleyle başlamak istiyorum. Siz daha önce ağaçları, çiçekleri, yaprakları, yolları, köşkleri konuşan bir yer görmüş müydünüz? Adanın kalbi var desem yanlış olmaz bu durumda. İlk önce tarihinden ve görülmesi gereken yerlerden kısaca sizlere bahsedip sonrasında ise benim yorumum ile adayı sizlere aktarmaya çalışacağım. Daha doğrusu sizi adaya götürmeyi planlıyorum. Evet, Büyükada İstanbul adalarının en büyüğüdür. Yine en güzellerinden birisidir de diyebiliriz. İstanbul Adaları ya da Prens Adaları olarak geçmektedir. Rum kültüründen esintileri rahatlıkla görebileceğimiz adada eski ismi Rumca'da prens anlamına gelen Prinkipos'tur. Bu ada gruplarımıza Prens Adaları denmesinin sebebi ise Doğu Roma yani Bizans zamanında bir sürgün yeri olarak da kullanılmasından dolayı almıştır. Yaklaşık 700 yıl Doğu Roma İmparatorluğu tarafından sürgün yeri olarak kullanılan Büyükada tarihi, taht kavgaları ve siyasi anlaşmazlıklarla doludur. Ada Doğu Roma'dan Osmanlı'nın eline ise İstanbul'un fethinden bir ay önce geçiyor. Adaya ilişkin geçmişe gidecek olursak Büyük İskender'in babası olan 2. Filip'e ait sikkeler bulunmuştur bu adada. Hatta Büyükada definesi olarak da bildiğimiz eserler adanın en eski bulguları olduğunu da söyleyebiliriz. Adaya genel olarak Rumlar hakimdi. Nüfus mübadelesi ile birlikte Rum halkı kendilerine has dokuyu arkalarında bizlere bırakarak gitmek zorunda kalıyorlar. 1940'lardan sonra ise Büyükada kendisini varlıklı ailelere, devletin ileri gelenlerine bırakıyor. İşte bu dönemde yeni köşkler eklenmeye başlıyor. Şimdi ise adadaki birkaç önemli tarihi yapılara değinelim. Gözümüzü ilk önce hemen adanın en yüksek tepesine çevirelim. Halk arasında Ayayorgi Kilisesi adıyla bilinen Agios Georgios Rum Ortodoks Manastırı bulunmaktadır. Kilisenin bulunduğu yüce tepesinde hem gün doğumu hem de gün batımı ayrı bir güzel. Bu manastır adını milattan sonra 3. yüzyılda yaşamış olan Anadolu Kapadokyalı Aziz Georgias'tan almaktadır. Rivayetlere göre 1000 yılı aşkın bir maziye sahip olup milattan sonra 963 senesinde Doğu Roma İmparatoru Nikiforos Fokas zamanında inşa edilmiştir.
Bazı kaynaklar 4. Haçlı Seferi sırasında ya da 1302 senesinde adalara karşı Venedikli korsan akınlarında buradaki birçok yapı ile birlikte yağmalanıp yandığı yazmaktadır. Rivayete göre Aya Yorgi'nin ikonasının yağmadan korumak amacıyla rahipler tarafından birçok kutsal eşya ile birlikte toprağa gömmüşlerdir. Mucizevi şekilde 17. asırda bir çobanın rüyasında görünen Aya Yorgi ona adanın tepesine çıkmasını ve çıngırak seslerinin geldiği yeri kazmasını ve böylece ikonayı bulacağını söyler. Bulduktan sonra tekrar aynı yere manastırı inşa eder. Yine bu kutsal eşyalar arasında bir Roma İmparatorunun altın mühürlü fermanı da bulunur ve fermanda Prens Adaları için Kodonos ismiyle bahsedilir. İnanılmaz yapılardan bir diğeri ise Rum Yetimhanesi'dir. Harabe bir durumda olmasına rağmen halen dünyanın en büyük ahşap yapısı olarak geçmektedir. İsa Tepesi üzerinde yer alan bu yetimhane 1890'ların sonunda bir Fransız şirketi tarafından Prinkipo Palace adında bir otel olarak inşa edilmiştir. Bu yapı günümüzde Rum Ortodoks Patrikhanesi'nin idaresindedir. Fener Rum Patrikhanesi'ne teslim edilen restorasyon projesinde 20 milyon euro bütçe gerektiği için koruma kuralı tarafından hala incelenmektedir. Umarım en kısa sürede bu güzel yapıyı bizlere tekrardan kazandırabilirler. Adadaki Hamidiye Camii 2. Abdülhamit tarafından yaptırılmıştır. Minaresine baktığımızda batı etkisinden izleri de çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yine ada içerisinde birçok tarihi köşkler bulunuyor. Bunların hepsine, daha doğrusu adadaki her detaydan bahsetmeye kalkarsam birkaç podcast bile yetmeyebilir. Adanın geri kalanını keşfetmeyi sizlere bırakıyorum. Şimdi adımlarımızı Çankaya Caddesi'ne doğru çeviriyoruz. Çünkü en güzel köşklerin çoğu burada yer alıyor. İzzet Paşa Köşkü, Conk Paşa Köşkü, Mizzi Köşkü, Mazlum Bey Köşkü, Azaryan ya da Seferoğlu Köşkü ve daha fazlasının yer aldığı bu caddede yürüdükçe ağaçların caddenin sonuna kadar üstünü örttüğünü de fark ediyoruz. Troçki'nin evini, Reşat Nuri Güntekin'in evini, Heset'le Avram Sinagogunu, Splendid Palace Oteli'ni de görmeden gitmeyin derim. Adada mutlaka ziyaret etmeniz gereken daha birçok yer var. İkinci kısma geçmeden önce ufak bir mola verelim. Buranın ambiyansını güzel yansıtabilecek olan bir şarkı geliyor sizlere. Norveçli bir grup Kalandra'dan geliyor. Virkelighetens Etterklang, gerçekliğin yankılanması anlamına gelen şarkımız ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Ora jeg nå Hvor er jeg nå? Våknet opp og vil bare gå tilbake. Så la meg falle ned. Åpne døren til et sted. Jeg må tørre å få fred. Så ta meg dit, ja, ta meg hel. La meg falle ned. Hvor er jeg nå? Hvor er jeg nå? Våknet opp og vil bare gå tilbake. Så la meg falle ned. Åpne døren til et sted. Jeg må tørre å få fred. Så ta meg dit, ja, ta meg hel. La meg falle ned. Borte vekk og langt ifra. Minner om et sted jeg var. Følelsen jeg hadde da, sterkere enn noen gang. Virkelighetens etterklang. Så la meg falle ned. Åpne døren til et sted.
Jeg må tørre å få fred. Så ta meg dit, ta meg hel. La meg falle, ja, la meg falle ned. Våkne opp et annet sted. Jeg må tørre å se ned og snurre inn i mørkets sjel. Ta meg dit, ja, ta meg hel. La meg falle ned. La meg falle ned.
Podcast'imizin ikinci kısmında ise kendi yorumumla sizleri Büyükada'nın sokaklarını hayal etmenizi istiyorum. Dertleri unutturan yer, stresleri, yaşamın koşuşturmasını unutturan yer ve adaya adım attığınız ilk anda bütün sorunları ve yarını unutturuyor bizlere Büyükada. Belki de ilk kez huzur içerisinde yürüdüğümü anladım burada. Aslında güneşe karşı yürümek nasıl bir şeymiş keşfettim. İskeleye indikten sonra hemen sokakların arasında kayboluyoruz. Bir fırından rakılı bisküvi alıp tadına bakın derim. Aslında bana göre adayı mükemmel kılan şeylerden birisi de sabahı ve akşamı. Çünkü turistlerin ve ada dışından gelen ziyaretçilerin olmadığı zamandır sabah ve akşam. Büyükada'nın kalabalığının olmadığı saatlerde bu güzel sokaklarda sakinlik içerisinde gezmek paha biçilemez bir his. İlk kısımda bahsetmiş olduğum kilisenin bulunduğu Yücetepe'de gün doğumu ve gün batımı kartpostal etkisi yaratıyor bizlerde. Anlattıklarımdan siz yola çıkın. Büyükada'da yaşadıklarımı ve gördüklerimi muhtemelen bir daha gitsem bile yaşayamayacağım. Belki de şöyle bir soru sormak gerekiyor. Siz hiç bazı şeyler aynı kalsa dahi ikinci kez yaşandığında yine aynı duyguyu yaşattığını duydunuz mu? O yüzden benim için ilklerin yeri desem eksik söylemiş olmam diye düşünüyorum. Üzerinden tam 4 ay geçti. Sokaklarında, ormanında gezeli. Ama her yazdığım kelimede ve cümlede hala o taze hissiyatı yaşıyorum.
Bazı köşkler bize Rum havasını hissettiriyor. Bizlerin yapmış olduğu köşkler ise Rum köşklerinden esinlendiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Aralarında ise yıkılmaya yüz tutmuş köşkleri ve evleri de görmek çok üzücü. Büyükada'nın sokaklarında gezdiğimde dikkat ettiğim bir diğer detay ise ada kaderine terk edilmiş gibi. Ama adaya aşık insanlar sayesinde ayakta durduğunu rahat bir şekilde hissedebildim. Sahil kasabası gibi bir hava hissettirse de bize bu adanın eşi ve benzerinin dünyada olmadığına kalıbımı basabilirim. Eğer Büyükada'ya yolunuz düşecek olursa mutlaka bir gece kalıp oranın kendi ambiyansını mutlaka yaşayın. Büyükada'ya aşık olmamdaki en büyük etken orada geçirdiğim 4 gündür. Burası herkesçe görülmesi ve gösterilmesi gereken bir yer. Coğrafyanın ve tarihin en güzel miraslarından birisi. Evet sevgili dinleyenler, çok severek yaptığım bir bölüm oldu. Gerçi benim için her bölüm öyle ama bu bölüm ayrı bir bölümdü. Kapanışa gelirken bir sonraki bölümümüzün konusundan da bahsedelim. Hazır bir adadan bahsetmişken diğer bölümümüz ise 12 adaların serüveni olsun. 12 adalarla ilgili bilmediğiniz çok önemli bir detaydan şimdiden bahsedip spoiler vereyim. 12 adalar Cumhuriyet sonrasında defalarca Türk hükümetine verilmesi için teklif edildiğini biliyor muydunuz? Hepsi ve daha fazlası çok yakında sizlerle diyelim. Evet, İlker Yağlıer ile Walk and Listen Büyükada bölümümüzün veda şarkısı yine Kalandra grubumuzdan geliyor. Borders isimli şarkımız sizlerle sevgili dinleyenler. Keyifli dinlemeler. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
On the borders of safety, that's where I find peace. Where the black sand meets the raging seas, I see the forces for what they truly are. Yet I'm reminded of my beating heart.
Oh, ah, ah, oh, among the lonely rocks is where I lay my head. I hear the ocean calling, come with me instead. She sings me songs of ungrateful souls who once thought gods could bring them home. On the borders of safety, that's where I find peace. Where the black sand meets the raging seas, I see the forces for what they truly are. Yet I'm reminded of my beating heart. Oh, and I could swear that the ocean sings and the mountains talk to me. I could swear that I hear her breath and her heartbeat in the air. I could swear I could swear on the edge of comfort, that's where I find love. And the ocean already knows, but she can't love you like you love her. There's no mercy from Mother Earth.